Bugüne kadar yüzlerle çiftleri barıştırdım, birleştirdim. Yaptığım çalışmalar elime aldığım andan etki etmeye başlıyor. Eğer bir yuvada veya bir ilişkide sıkıntı varsa onun çözüm noktası da vardır. O noktanı bulup halletmek lazım. Eğer ilişkilerinizde sevdiğinizle, eşinizle herhangi bir dert tasa varsa onun halli metafizik yolla mümkündür. Oturup kara kara düşünmeyeceksin. Neyi nasıl yaparım diye dert etmeyeceksin. Eğer Medium Mayer ismini biliyorsansa bu şifacı o ilişkini çözecek. İlişkileri nasıl çözüyorum? İlişkilerin sıkıntısını negatiflerden arındırarak metafizik yolla hallediyorum. Doğa ve biyoenerji ve gördüğünüz bu malzemelerle çalışmaları. Ben bir insana sevgi muhabbet çalışması yaparken arkadaşlar 1000'den fazla bal mumu yakıyorum. Bunu kim yakıyor? Çok nadiren hocalar böyle materyallarla çalışıyorlar. Bal mumu dediğin öyle kolay alınacak, öyle kolay yakılacak. Ne var ki orada? Ama 1000 tane ne demek? Hiç erinmem, hiç gocunmam. Burada bu çiftleri birleştirme için çok güzel çalışmalar yaparım. Gördüğünüz bu bebekler, bez bebekler özel dikilmiş, hazırlanmış, tılsımlanmıştır. Yani özenerek yapılmıştır. İçine çiftlerin ismi yazılıyor. O isimler anne isimler, baba isimler tarafından mühürleniyor. Soy bağını temizleyerek o insanların birleşmesi için ortada ne negatif varsa hallolmak için onlara okumalar, ayetler, sureler, dualar, gerekirse Müslüman, gerekirse papazın yaptığı dualar hiç fark etmez. Dini, dili hiç fark etmiyor. Çünkü bazen eşleri ayırmak için Hristiyan büyüsü de yapıyorlar. Siz de bunu biliyorsunuz. Ben de ister Hristiyan olsun, ister Müslüman olsun, onun hepsinin çözümü bende var. Niye? Çünkü bütün dinler bende, elimimde mevcut olduğu için onların yapıldığı dualar, ayinler, ritüeller hepsinin bilgisinde olduğum için bana gelsin papazla yapılmış büyü çözülüyor. Müslümanın yaptığı çözülüyor. Yeter ki bana desinler ki bende sıkıntı var. Sıkıntını ben anlatırım, ben söylerim ve bu şekilde çözerim. Bugüne kadar çok nadiren kimsenin yapmadığı hem bez bebek hem kaşıklara yapılan işlemler. Bunlar gördüğünüz gibi isimler yazılıyor. Kadının arkasına erkeğin kaşığı, erkeğin bebeğine kadının kaşığı bağlanıyor. Bu çift taraflı, çiftli çalışmadır ki bu çalışma iki defa yoğun ağır etki eden bir çalışmadır. Yani Ben ne diyorum? Ben giden insanı anında etki edip üstündeki negatifleri alıp geri getirmek gücüne ve hükmüne sahibim. Nasıl yapıyorum bunu? Beyin gücüyle, hüddam ve melek enerjileriyle. Eğer ortada bir cin çalışması varsa, şeytani çalışma varsa onu çözme için de cinleri, negatif kuvveleri bertaraf edip uzaklaştırmasının dilini, dinini biliyorum. Direkt üstündeki negatifleri yok ederek bu çalışmanı yapıyorum ve o insanlar kavuşuyor. Şimdi bu çalışma yaptığım danışanın evine gidecek, eline gidecek. Ülke olarak başka ülkeler arasında yapılan çalışmalar gömrükten geçmediği için çalışma burada yapılıyor. Yani burada yazılıyor, mühürleniyor, gömülmesi burada yapılıyor. Yok eğer aynı ülkede yaşıyoruzsa kargo yoluyla bu çalışma eline ulaşıyor. Şimdi bu çalışma 3 gün verdiğim insanın yatak odasında, yatağında saklanacak. Ve yatakta saklandığı için giden eşin yatağa meyil etmesini, arzulamasını, istemesini sağlayacağız. Ve o gelecek döndüğü bir tek dönmesi değil, sevgiyle dönmesi lazım. Artı parasını, pulunu, maddiyatını, her şeyini, canını bile çıkarıp verecek sevgiye, kıvama gelmesi lazım. Bu çalışma o işe yarıyor. Çünkü eşlerin şikayeti ne? Eşim bana bir kuruş koklatmıyor. Ama dışarıda çok güzel saçıp savuruyor. Başka kadınlara geldiğinde hiç de yok diyemiyor. O yüzden o eşlerin cezası benim elimden kesilecek. Ben onlara asla büyü yapmam, kötülük yapmam. Akıllandırırım, kulağından vurur, çeker getiririm ve kıvamında, derecesinde eş vazifesini yerine getirtirim. Onun yolu yordamı metafizik alemin bilgisiyle yapılıyor. Nasıl ki bir hasta doktorundan ilaç tedavisi alarak, böbreğinde bir taş olduğunda ameliyat yaptırarak, o şekilde de ben de ruh doktoru olarak ruhunda olan sıkıntılı eşlerin arasında sevgi, muhabbet çalışmasını yapıyorum. Eğer içinizde böyle bir sorunlu, sıkıntılı insan varsa onun çözümü yolu da vardır. Ve sonra bu çalışmayı ne yapılacak? Yeşil bir ağaç dibinde gömülüp bekletilecek. Toprağın enerjisiyle, suyun enerjisiyle, havanın elementiyle, ateş elementiyle sevenler kavuşacak. Burada hem elementler, hem hüddam enerjileri, hem tılsımlar, hem dualar, hem materyaller, yok yok her şey kullanıldı. Yani burada bir engel diyecek, onu aksatacak bir çalışma yok. İçinizde varsa bu dertli, bu sıkıntılı insan, eşi sevdiği tarafından soğukluk, sıkıntı, uzaklık gören varsa bu çalışmanı yaptırarak hayatı düzene girebilir. Hem de bu çalışmanın içinde Eş para pul versin, hediyeler alsın, mutlu yaşatsın, gezdirsin, tozdursun, böyle güzel bir hayat yaşasın diye yapılıyor. Yine diyorum arkadaşlar, üstüne basa basa söylüyorum. Büyü değil, cin çalışması değil, yasak bir şey yapmıyoruz. Sevgililer ve eşler arasında olan negatifi yok ediyoruz. Özel duası var, danışanıma veriyorum. O danışanım o duanı okuyacak. Duayla mutlu, huzurlu olacağız.